Marie finally received a letter from her father.
Harika. Hadi kurtarın artık. Suçsuz olduğumuz anlaşılacak herhalde.
C'est l'effrayant.
Freddy mi yardım edecek? Ne olacak?
C'est l'heure.
Ne oldu? Nereye götürüyorlar bizi ya? Ziyarete falan mı geldiler acaba? Nereye götürüyorlar? Oğlum bu kadar savaştık. Sizin için neler yaptık ya? Freddy mi kurtaracak? Birisi kurtaracak herhalde Emil'i.
Dearest Marie, as the war ends for me, I have no regrets.
Hayır, Carl da yaşıyor ya.
I've seen too much horror. I hope fate has been more merciful to you.
Emil öğrenemedi ama Carl yaşıyor. Kızın da iyi. Torunun da iyi.
Our time on earth is brief, and mine has been filled with so much joy that I can only be thankful for how much I've been blessed, most especially for the wonder you brought into my life. This letter is my last. I've been found guilty by a military court for the death of an officer.
Öldü mü o subay? Freddy, hadi kurtar beni.
It was not my intention to kill him.
Hayır, böyle bitmesin lütfen.
War makes men mad. Though I failed Carl,
Hayır, Carl, kurtardın Carl'ı ya.
I know my sacrifice has not been in vain. I fought for my country and my liberty.
Ya.
My honor is assured. Since it is the will of God to separate us on earth, I hope we'll meet again in heaven.
Hayır ya.
Keep me in your prayers. Your loving Papa. Always.
Ya şaka falan herhalde bu değil mi?
Even though their bodies have long since returned to dust, their sacrifice still lives on. We must strive to cherish their memory and never forget.
Adam Karl'ın da yaşadığını bilemeden öldü ya. Öldü sanıyor yani. Salak oyun ya. Gerçekten salak bir oyun ya. Ya böyle bitmemeliydi ya. Bütün s- her şeyin başından beri Emile vardı ya başrolünde oyunun yani. Hadi onu geçtim. Bütün savaşta şey Emile kahramanlık gösterdi. Hepsini o topladı. Karl'ı kurtardı. Aptal oyun. Neyse. Sonuncu partta buraya kadarmış. Ama oyun yani savaşı gerçekten adamın en derin hislerine kadar yansıtıyor, dokunuyor size. Evet. Bir bitirmiş olduk. Part beşi de gerçekten güzel bir oyun. Ee, Emile'in anısına diyelim bu yayında. Öyle olsun. Görüşürüz ya. Ben fazla devam ettirmeyeceğim bunu.